Aşkışım, aşkı aşkım. Hadi gel. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu an e, dışarıda piknik yapacağız. Ee, yani neydi? Köfte partisi ne yapıyoruz? Apartman de, değil de Rahşan abla falan yani. Ve şu an şuradalar. <laughs> Orada masayı kuruyorlar. Öyle yani. Bunu çıkartayım mı anahtarı ben? Aşkım sen de babacığım. Sen var ya çok zekisin ama gel. Hadi gel gidelim. Dur ben şurayı kapatayım. Anahtar zaten burada. Kapıda. Şöyle açılıyorlar. Hadi gel. Geç. Şimdi hazırlıkları gösteriyorum. Gel Mehmet İbrahim gel aşkım. Lan buraya gel lan sen. Hayır hayır hayır. Hadi yürü. Gel.
Yok.
Ne? Anne Mehmet İbrahim emziği ne yapacağım?
Koy tepsinin içine. O çocuğu gözünden ayırma.
Kaybolursa?
Yaren duydun mu?
Efendim.
O çocuğu gözünden ayırma.
Yes.
Nasıl
Geç şuraya sen. Kaykayımı unuttum kaykay. Kaykayım. Kaykayımı unuttum arkadaşlar. Ha? Burada. Hadi gel. Bak şimdi dur. Neye bakıyorsun kız? Kız. <laughs> Mehmet İbrahim. Gölgem arkamda kalıyor. Gel Mehmet İbrahim. Aşk. Yağmur abla gidiyor gel. Ya sen bir gelsene annem günün yanında sür ya. Niye uzağa gidiyor? Kayra abi geliyor.
Beş ama saat ya.
E ne yapacak biz duvarda mı yiyecek?
Yiyin ne olur.
Aslında aynen olabilir yani. Sen, sen annem şurada sürsün. Bu tarafta sürsün orada. Başka yerlere gidiyor ya. Şey. Bu da Yağmur'un. Kaykay. Geç. Geç.
Kız sen niye patates getirmedin?
Şey ne mi getirdi dolaba?
Allah şişti iyice şuna.
Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Bakın lan.
Ha, annem işte. Yeni şeyi. Takip ettim ben.
Muhammed İbrahim Çelen.
Sen neredesin? Seni arıyorum ben. Burada mı Raşen? Raşen abla? Ha burada mısınız? Siz? Ha?
Şu masayı alalım. Daha rahat yersin.
Aynen ya. Hepimiz sardık. O küçük ya da ya da o büyükle siz yiyin. Büyükler yesin. O küçükle biz yeriz. Olur mu? Tamam o zaman. Arkadaşlar şimdi e, bu siyah e, masayı alacağız. Bunu büyükler kullanacak. Şu küçük masayı biz kullanacağız. Evet arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım çünkü daha kimse gelmedi. Şu an iki kişiyiz. Lan sen buraya geç. Geç. Hadi gidelim. Hayır. Ben yardım edeyim mi?
Sen daha gel. Sen oraya git hadi biz geliyoruz. Boş ver.
Hadi gel sen. Sen gel. Anne iki dakika buna bakın Raşen ablaya yardım edin. Arkadaşlar şimdi bu masayı götürüyoruz Raşen ablayla. Ee, ama tam götürüyorken masanın ayağı kırıldı böyle. Bakın şuradaki ayağı yok. Çünkü kırıldı. O yüzden ne yapalım yani biz bu arada yiyeceğiz. Suna abla ne yapıyor?
İyi ediyorsun. Çok güzel.
Suna abla ne yapıyor iki saatten beri?
Doğru.
Sen de aynı sadece Instagram bakıyorsun.
Çok güzel. Böyle bir şey denemedim.
Yağmur! Hadi ya neredesiniz? Arkadaşlar şu an hala yağmur yok. Ciddiyim yok. Ama sesler. Yağmur! Biri geliyor, ses duydum mu? Bilmiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Çünkü Biri geliyor. Ama kim bilmiyorum.
İnşallah Suna'dır. İnşallah. İnşallah Suna'dır.
Suna.
Güllü bile gelir daha Suna abla gelmez.
Gülap. Ha şey Alper geldi. Hala Suna abla yok.
Geliyor geliyor. Oğlum sen patatesi getirdin mi? Oğlum patatesi getirin patatesi.
<laughs> Bu benim.
Yani aferin sana.
Kaykayım orada kaldı. Kaykayımı alıyorum. Yağmur kaykayı da şurada. Bak elini bırakarak. Elini bırakarak sürüyor. Çağırayım mı ben? Ya da patates al alayım geleyim mi?
Patates al gel.
Tam bakın siz şuna. Şuna bakın. Kaykayımı alın. Şu an şifreye giriyorum. Patates. Patates mi?
Annem şeyin şey
Allah'ım hala patates yok. yedi dakika olmuş hala patates yok. Ben patates alacağım. Suna abla. Patatesi bekliyorlar iki saatten beri. Evet. Geliyor musun yani? Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Allah. Daha Kayra gelecek. Güllü ablam gelecek. Hala gelmedi Suna abla ya. Patatesi ona güvendik. Yok hala. Güvenimizi boşa çıkarttı çok. Şimdi hemen kaykay süreceğim. Anne.
Yerden bir dakika. O
Ha?
o sürpriz de. O telefon mu oldu?
Annemi salak. Hah geldi şükür. Geldi Suna abla. Suna abla geldi. Aa Kayra da gelmiş. Ozra, Talha hep uyuyor. Değil mi?
Ona da getirdik.
Ondan mı getirdin Kayra? Evet bayağı kalabalık olduk.
Ay.
Ben de oyun getirdim.
Ben benim.
Ben de, ben de oyuncak getirdim.
Oppo.
He he. He, annenin o.
Oppo.
Beyza.
Ben de iyi bu.
Kim bu?
Ziraatız.
Bu Azra mı? Şey Talha mı?
Taha. Ehe.
Ben hiç görmüyorum. Evde uyuyor sanıyorum.
Git lan. Vermem ki.
Mehmet İbrahim'e bak.
Taha.
Mehmet İbrahim seninki orada, orada seninki.
Hoş geldin. Bak benimki bu.
Allah'ım bu büyümüş.
Almaz, alamazsın benim. Bu benim.
Almıyorum zaten.
Bu benim oğlum.
Bu şurada da Azra'cık var.
Benim oğlum bu. Benim en oğlum o.
Bak.
Bak şundan sende de var. Ben zaten güzelim.